Durumun vehametini görüp şimdi itirafçı olanlar var.
O itirafçı olanların çoğuna da bak, yani tabii ki var. Bunu şey yapmıyorum ama itirafçı olanların çoğu zaten cemaatle bir problem çıkmış. Orada bir sürtüşme meydana gelmiş. Ya parada anlaşamamışlar ya başka makamda anlaşamamışlar ve bir sürtüşmeden sonra adam illallah deyip hani şey yapmış. Ya böyle samimiyetle hani ya gittiğimiz yol yanlış yol değil. Bu dünyayı algılama olarak bir haksız bir yerde duruyoruz. Bu kadar insana işkence ediyoruz ve bunu manevi anlamlar veriyoruz. Yani bu cumhuriyeti ortadan kaldır, buna manevi bir anlam ver. İnsanlar içeri at, buna manevi bir anlam ver. Ya bunlara manevi anlam verme. Bunların hukuki karşılıklarını ver. Nedir bu? Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü gitmiş. Bu yüzden bu çocuklar bana sorarsan Türkiye'deki eğitim sistemi şöyle tartışıldı İmam Hatipler. Ya bu İmam Hatiplerde işte başörtülü çocuk. Ya buralardan tartışılmayacak. Bunların dünyayı algılaması bozuk. Şu anda kendi siyasi liderlerine işte neredeyse bir din yaratmış gibi. Yani ya da bütün dünyaya hükmeden ve onsuz olunamayacak gibi başka bir yerden şey yapıyorlar, tasavvur ediyorlar. Şimdi burada hayal dünyaları, tahayyülleri, yani böyle kafaları bambaşka bir yere uçmuş ve bugünü göremeyen, henüz bugün neler olup bittiğini anlayamayan ve anlamadıkları şeye kölelik yapan ve bütün bunların da bir suç şebekelerinin ortaklığı olmuş, müritleri olmuş büyük yüz binlerce ve milyonlarca bir kitleden bahsediyoruz. Benim iddiam budur. Türkiye sağı ve İslamcılığı, Türkiye'deki bu İmam Hatip ya da cemaat ya da buna benzer gazete yayınlarıyla Türkiye halkının, yani bu dünya güzeli bizim annemiz, bacımız, kardeşimiz, yani bunlar ötede insanlar değil yani. Biz de aynı eğitimden geldik. Bu Türkiye'deki bu kafayı sakatlamıştır. Sakatlanmıştır bu kafalar. Yani bunların algılaması sakattır, soyutlaması sakattır, dünya şeyleri sakattır. Yoksa kalkıp şimdi herkes şunu diyor ya, bu kadar hırsızlık, bu kadar aleni İslam'ı manipüle etmek, peygamberimizi, dinimizi bir şey kalkan olarak kullanıp arkadan her türlü rezaleti yapmak, üstelik siyah ajanı olmak, bütün bunları hani görmezden gelmek, bunlar normal insan davranışı mı? Değil. Bunlar sakatlanmış, beyinleri felç edilmiş bir insanlar güruhu. Ve biz bunlara karşı, bunlara hayatı, bugünü, nesneyi hatırlatarak, ya kafasında 100 tane şeyh var. Ya iki yerde de olgu olsun, ürün olsun, tartışma olsun, hukuk olsun. Yani gitmiş burası, uçmuş. Biz şimdi hani şey gibi konuşuyoruz ama nereye? Söylüyoruz ama nereye? Gitmiyor oraya. Çok başka bir yerde yani. Bu
Nihat abi bir şeyi de Değerli seyircilerimiz de bana hatırlattılar. Mutlaka size de böyle sistemler vardır. Yakın çevremizde, komşularımızın arasında, mahallemizde de polisler var. Selamlaştığımız, sohbet ettiğimiz. Bu polisler ya emniyetteki bütün polisleri oraya bağlamayın, biz de varız diyor.
Ya biz o dertli değiliz.
Hatta bu gözaltına alınanların içerisinde de hiçbir şeyden haberi olmayan kişilerin de olabileceği.
Şimdi bu zekaya da taraftar değilim ben. Yani.